Herkese yeniden merhaba. Kim nazar ettiyse asansörüm bozulmuş. Mecbur aşağıya yürüyerek iniyorum. Yolda giderken babama şirin gözükmek için en sevdiğim ilahiyi açıyorum. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Tarlaya varır varmaz damı süpürüyorum. Annemle babam hameşi getiriyor. Annem çok sert kaktırıyor. Ay öldüresi var babamı. Kasım soğuğunda çuvalları yıkamaya başlıyorum. Normalde annem taşa bile oturtmaz çocuğun olmaz diye ama iş söz konusu olunca yumurtalıklarım zarar görmüyor. Babam çay yapıyor. Annem de orada durmuş iş buyuruyor. Ben ölese gölesek iş işlerken babam da kazan için yer ayarlıyor. Sonra nar sularını kazanın içine döküyor. Annem öğle yemeği için un taşırken babam da kazanın altını yakmak için odun taşıyor. Kazanın altını yakıyor. Babam abdest alırken ona su dökmek yerine videoya çekiyorum. İşte günümüz çocukları böyle hayırsız. Öğle yemeğinde tarhana çorbası, turşu ve nar suyu var. Bu ot var ya, bu ot doğal antibiyotik. Boğazlarım şiştiği için çalba kaynatıyorum. O sırada ayaklarımı ısıtıyorum. Annemin eline arı soktuğu için yemiş sütüyle tedavi etmeye çalışıyor. Babamdan beni çekmesi için ricada bulunuyorum. Aha böyle çekmiş. Bir uyutma arılar ya, bir uyutma arılar, bulaşık.